Merhaba canlarım, nasılsınız? Ben geldim. Uzun bir aradan sonra ben geldim arkadaşlar. Ben sizleri çok özledim. Sizler de beni özlediniz mi? Biraz hastalık girdi. Tam iyileştim denemez ama şöyle bugün sizlerle Jimmy the Panda açacağız sürpriz oyuncaklı yumurtasını. Arkadaşlar özleyince dayanamadım artık. Dedim ki bir video çekmeliyim ve bu sürpriz oyuncaklı yumurtaları açmalıyım dedim. Dayanamadım. Şöyle şu güzelliğe bakar mısınız? Bu kutudan şöyle üç tane Jimmy the Panda çıkıyor. Daha önce açtığımızı hatırlıyorum. Sizler de hatırlıyor musunuz? Beni bilenler, beni takip edenler bu sürpriz oyuncaklı yumurtanın neresini en çok sevdiğimi bilebilir. Bakın şunlara, çok sevimliler, çok çok. Şöyle arkadaşlar, şunları bir kenara arkaya bırakıyorum. Şöyle ya, bunun en sevdiğim kısmı buradaki sevimli pandalar oluyor. Ne yalan söyleyeyim, şöyle çok güzel arkadaşlar. Bunu bir açalım. Artık eskiden şöyle açıyordum. Bu şekilde açmıyorum. Çok acıtıyor elimi. Artık bu şekilde açmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Ay ay, çikolata biraz sert açtım galiba. Şurası çikolatalı kısmı. Kahvaltı yapmadığım için arkadaşlar tadına bakmıyorum ama diğer videolardan görebilirsiniz. Kötü olmadığını ve topçukların çıtır olduğunu biliyorum. Şu an midemi rahatsız edebilir arkadaşlar. Bunu kim sevmez? Şöyle sevimli bir tarak çıktı. Şey, güzel saçları olan bebeğimiz varsa onun saçlarını tarayabiliriz. Görüyor musunuz? Çok sevimli, çok tatlı. Şu an aha, arkadaşlar size çok komik bir şey yapacağım. Bakın bunun saçları da var. Köpüşümüzün saçlarını tarayalım. Ne haber köpüş? <laughs> Evet arkadaşlar, tarağımız dursun. Çok beğendim. Şu şekilde ikinciyi açıyoruz. Çok heyecanlıyım. O yüzden bol bol açmalı bir video bu. Çikolatası kısmını yine patlattık. Şöyle koydum. Hemen kaşığını da yana koydum. Ve ne çıktı arkadaşlar? Ay, çözemedim hiç. Çıkan bir oyuncak değil diye düşünüyorum. Bilemedim çünkü.
Ay, oyuncak açmayı çok özlemişim. Sizleri de çok özlemişim. Bol bol konuşmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar, bu hangi renk söyleyebilir misiniz? Şöyle bilenler söyleyebilir mi? Bilmeyenler benimle söylesin. Pembe. Peki İngilizcesi neydi? Pink. Evet. Şimdi gelelim buna. Bakalım bakalım neymiş. Ay çok güzel etiketleri var. Ay ay. Bakın arkadaşlar. Bir dakika gösteremedim. Şu sevimliliğe bakar mısınız? Ay çok tatlı. Neymiş? İlk önce kağıttan bakalım. Harika bir tatlı bir bileklikmiş. Şimdi bu sevimli etiketlere şunları yapıştıracağım. <laughs> İlk önce love çıkmıştı. Love'ı yapıştıralım. Love. Arkadaşlar. Love. Gördünüz mü love yazısını? Love yazısı nedir? Şöyle. Evet. Mükemmel oldu. Ay bakın. Şöyle. Çok sevimliler ya. Şöyle. Tada. Şöyle bir de ay çok sevimli. Şuna bakın ya. Şunlara bakın şunlara. <laughs> Beklemedi mi? Ay. Çok seviyorum arkadaşlar böyle hayvanları. Ne bileyim, sevimli olan her şey galiba. Evet. Bunu da böyle koyalım. Burada minnoş bir kedicik var. Miu miu. Miu miu. <laughs> Umarım ters yapmıyorumdur. Şöyle. Miu. Yavru bir kedicik. Burada da miniş kuşlarımız var. Minicik. Hop. Bakın. Miniş kuşlar da tamam. Son etiket. Kelebeklere bayılırım. Çok güzellerdir. Farklı farklı desenleri vardır. Gördüğümde çok dikkatimi çekerler. Sizin de dikkatinizi çekiyor mu? Şöyle. Gelelim sevimli mi sevimli bilekliğimizi tamamlamaya. Arkadaşlar inanılmaz rahat gece. Şuna bakar mısınız? Şuna bakın, şuna. Kediciyi koymak istiyordum. O zaman şöyle yapalım. Ah, ah, olmadı. Lava koyalım.
Ve nasıl birleştireceğiz? Evet. Müthiş. Kediciğimizi ters yapıştırmış olduk. Evet. Durun arkadaşlar, düzeltelim. Eğer yırtılmazsa çok güzel olur. Kedicik, kedicik de çok tatlıydı ya. Hı? Evet, yırtılmadan. Minnoş kedicik. <laughs> Şöyle güzelce devam ediyoruz. Harika bu arada. Çok rahat giriyor arkadaşlar. Ay, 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 ay. Bazen beni bilen, takip eden arkadaşlarımız bilebilir. Bazen böyle <clears throat> oyuncakla birleştiremiyorum ve bu beni çok üzüyor ama bu çok rahat oldu. Hiç yormadı beni. Bakalım en sonkinden ne çıkacak. Bayağı farklı arkadaşlar. Bakar mısınız? İlk, ilk sürpriz oyuncaklı yumurtadan bu çıktı. Diğerinden ise bu kadar farklı bir şey çıktı. Kedicikle başlayalım. Bakar mısınız? Arkadaşlar çok tatlılar. Bakın. Ya bu bileklik çok hoşuma gitti. En çok da bunlar. <laughs> Çok sevimli. Hemen onu da arkaya alalım. Üçüncü Jimmy the Panda'mızı açalım. Rengiyle alakalı olabilir mi bilmiyorum ama biraz gerçekten cinsiyet olarak kızlara gibi ayarlanmış ama yani erkek çocuklar da bu şekilde bunları kullanabileceği için bence sıkıntı yok. Çok sevimli. Oyuncakların renklerin hiçbir şeyin cinsiyeti olmaz. Bu ne arkadaşlar? Herkese hitap ediyormuş arkadaşlar. Bir maymuncuk mu çıktı? Bir köpek mi? Ay bilemedim. Baby box. Bu ne? Arkadaşlar bir şey kaldı mı içinde? <laughs> Nerede? Nasıl bir şey bu arkadaşlar? Çok sevimli ama böyle bir şey eksik gibi de bilemedim. Bakar mısınız? <laughs> Çok sevimli. Bu da son oyuncağımız. Çok sevimli. Ama ne yapacağımı anlayamadım. Galiba bunun bir şeyi var. Evet arkadaşlar, bugünlük böyle video, videolarımızda çıkan sürpriz oyuncaklı yumurtalardan bunlar çıktı. Bunlar beni çok sevin-, sevindirdi. Çünkü hepsi çok güzeller. Şunu tam anlayamadım. Bence bir var, bir görevi var bu sapanın. Çok sevimli. Şöyle belki de sallanıyor mu? Bu.
Sallanan bir köpekçik gibi geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, son yumurtadan bu oyuncağımız. Diğerinden şöyle sevimli bir bileklik yaptık. Bunu biz yaptık arkadaşlar. Bir de son olarak tarağımız çıkmıştı. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.